Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bugün şahane bir soğan yahnisi yapacağım. Tarif muazzam, çok kısa şekilde anlatıyorum. Öncelikle haşlamalık et isteyerek kasabınızdan bu şekilde etlerinizi alabilirsiniz. Ben haşlamalık et istedim. Bana bunu verdiler. Etlerimi çokça kızdırdığım düdüklü tenceremde önce videoda gördüğünüz gibi arkalı önlü mühürlüyorum. Bu mühürleme işlemi etin lezzetini arttıracaktır, unutmayın. Sonra içerisine 2 tane defne yaprağı ekledim. Üzerini geçene kadar su ilave ettim ve bir güzel pişiriyorum. Düdüklüde pişerken ben bir kenardan yahninin o sos kısmını yapacağım. Burada 2 yemek kaşığı tereyağı var. Tereyağımı bir güzel erittim. Burada da yarım kilo arpacık soğan var. Arpacık soğanlarımı bir güzel kavuruyorum. Daha çok lezzet versin diye de bir tane soğanı oldukça minik bir şekilde doğradım. Onu da kavurmaya devam edeceğim. Soğanlarım kavrulurken etim pişti. Size etimi göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel lokum gibi etlerimiz de pişti. Şimdi bu bizi kenarda beklesin. Biz sosumuzu yapmaya devam edelim. Arpacık soğanlarım kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı kadar unu ilave edeceğim ve unun kokusu çıkana kadar hafifçe kavuracağım. Kavrulduktan sonra salçamı ilave ediyorum. Salçayla da kavuruyorum. Şimdi içerisine et suyumuzu dökeceğim. Önce böyle kepçeyle tek tek dökmeyi planladım ama baktım çok uzun iş. Bu arada oğlum da etrafta dönüyor. Sonra direkt tencereden et suyun içerisine boşalttım ve kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başladığı zaman içerisine etlerimi ilave ediyorum. Su kendini çekip böyle kıvam alana kadar etleri içeride pişirmeye devam edeceğiz. Kıvam aldıktan sonra yemeğimiz hazırdır. Gördüğünüz gibi muazzam bir lezzet. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.